Zehra kaç gündür ortalıkta görünmüyordu. Bunu merak eden üç kafadan tartışıyorlardı. Sonra Zehra yanlarına geldim. Arkadaşım hasta oldu. Bana yardım eder misiniz? Okula gelemeyecek dedi bir yıl. Bunu duyan üç kafadar yardım etmeliyiz bence dedim. Sonra fikirler bularken aklına bir fikir geldi Cem'in. Böyle şey yapsak dedim. Sonra
Dur bakayım.
Evet, hemen.
bir varmış bir yokmuş. Ahmet erkenden uyanmıştı. Bugün anneler günüydü. Biriktirdiği gizli parasını kumbaradan aldı. Sokağa çıkmıştı. Bir adam var gücüyle hem parayı almıştı. Ondan sonra Ahmet koşarken yere düştü. Düşünce de iyi misin evlat dedim. İyiyim, ne yapacaksın parayı dedi adam. Anneler günü bugün amca dedim.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamandan bir kırmızı başlıklı kız varmış. Bir de ormanda baba annesi varmış. Annesi ona güzel çörekler yapmış. Ve önüne koca bir kurt.